Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizde yayın hayatına devam eden her cesaretini sevilen Emanet'in başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni karelerimiz geldi. Daha. Biz izleyicilerim. Umarım Topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında giriş haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi varsınız değerli izleyicilerim her zaman bizimle kalın. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.